Arkadaşlar günaydın. Motosikletimiz 2023 model, 12.000 kilometrede. Bir koruma demiri vakası var yine. Kardeşimiz bir kazaya karışmış. Yani demirden ötürü motor çok fazla hasar almış. Bu motor bize geldi. Biz önce bir ön liste hazırladık. Değişmesi gereken parçaların ön listesini hazırladık. Şimdi kardeşimiz parçaları aldı geldi. Motoru toplayacağız arkadaşlar. Kademe kademe işlemleri paylaşacağım. Arkadaşlar motorumuzu komple söktük. Kafa demirine kadar aldık. Şimdi malzemelerimiz de burada zaten, parçalarımız. Şimdi tekrar en ince detayına kadar fabrikasyon bir şekilde toplayacağız. Arkadaşlar kafa demirini koyduk. Göstergeye koyduk denemek maksatlı. Bir sürü tesisat var çünkü tesisatların soketlerini kontrol etmek için motoru bir taktık, çalıştırdık. Sıkıntı yok şu anda. Şöyle bir marşa basalım. Göründüğü gibi bundan sonrası tamamen giydirme. Arkadaşlar kademe kademe gidiyoruz. Ön göğüsü ve farı da yerleştirdik. Motorun sinyaller çalışmadı. Neyse toplamıştık bunu. Bir daha söktük, geriye döndük. Flaşörde sıkıntı çıktı. Flaşörün dibindeki tesisatın kablosu kopmuş. Şurada olduğu için tekrar göğüsü falan söktük. Sonra lehimledik, kabloyu tamir ettik. Tekrar kademe kademe ilerliyoruz. Az kaldı. Arkadaşlar biz kafayı topladık. Tamamen bitti. Tabii aksilikler çıktı. Birkaç sefer geri dönüş yaptık ama finalde kitap gibi çıkardık. Şuranın bir klipsi var. Şurayı bir taktık. Tamam, bir de oturdu. Şöyle göstereyim size çizgileri. Bu motor kafadan komple kazalıydı. Yani hiçbir yerinde bir açıklık, bir kusur, bir sıkıntı kalmadı. Fabrikasyon oldu arkadaşlar. Şöyle bakın. Aynı şekilde sağ taraftan. Şimdi kuyruğu toplayacağız, bitireceğiz.